Nedim Bey'in de ortağı olduğu bir hukuk bürosu var. Benim çalıştığım değil. Başka bir tane. Yakında onunla çalışmaya başlayacağım.
Hayırlı olsun. Da bunu niye bize söyledin?
Büro Almanya'da.
Nasıl yani? Çalışmak için Almanya'ya mı gideceksin?
Evet. Almanya'da çalışabilecek bir avukat aramışlar. Ben de başvurdum, kabul ettiler.
Zehra?
Zehra benimle gelecek. Kızımla beraber gideceğiz. Her şey hazır.
Ne diyorsun sen be? Sen ne diyorsun? Kızımı aldın benden. Aldın onu. Onu kaçırıyorsun. Beni unutturmaya çalışıyorsun. Benden kaçırtıyorsun. Kızımı kaçırdın benden. Şimdi onu kaçırmaya mı çalışıyorsun? Beni unutturmaya mı çalışıyorsun? Bırak abi. Allah belanı versin seni.
Gördüm ulan seni, gördüm, anlıyor musun? Gördüm seni, gördüm, gördüm, anlıyor musun? Dün gece gördüm. Sana geldim. Sana geldim, seninle son bir defa konuşmak için geldim. Sana yalvarmak için geldim dün gece. Dön bana diye yalvarmak için geldim sana dün ama gördüm, anlıyor musun Berrin? Çok düşündüm. Tamam mı? Çok düşündüm. Ben seni Ahmet'le birlikte görmeye dayanamam. Tamam mı? Bu kaçıyorsa meğer sebebi bu. Tamam işte. Sizi birbirinize bırakıyorum, tamam mı? Bitti. Bitti. Ama kızımı bırakmam Berrin. Kızımı bırakmam, bunu sakın benden isteme Berrin, çünkü hak etmiyorsun. Çünkü hak etmiyorsun.
Yardım edin, yardım edin. Allah!
Hakan, bak oğlum. Ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum, tamam mı? Ama her ne yapıyorsan bu yaptığını yapma. Aranızda ne geçmiş olursa olsun ne olursun bunu yapma. Bak istiyorsan al kızını git uzak bir yere, başka bir şehre git. Berrin'i hiç görmeyeceğin bir yere git ama ne olursun. Ne olursun Almanya'ya falan götürme. Bak, bak Berrin onun annesi oğlum. Ulan yapma Hakan. Oğlum bunu yapma. Oğlum bunu yapamazsın Hakan. Oğlum yapamazsın böyle bir şey. Yapamazsın lan sen böyle bir şey. Tamam mı? Yapamazsın.
Ali dur.
Yapamazsın.
Ali ne olur sakin ol.
Yapamazsın Hakan. Oğlum bunu yapma.
Ali!
Çok üzgünüm, çok üzgünüm.
Ali!
Ya Cemile yapamaz böyle bir şey. Yapamaz ya. O çocuğu götüremez Cemile.
Tamam dur.
Cemile.
Ne olur dur şimdi. Bak dinlemiyor seni. Duymuyor. Ya ne yapacaksın? Tutup dövecek misin?
Bütün bunlar senin avukatının, o Nedim'in başının altından çıkıyor Cemile. Onu Almanya'ya o gönderiyor, tamam mı? Gidip şimdi o herifle konuşacağım. Almanya'ya gitmesin diye elimden ne geliyorsa yapacağım, tamam mı? Gidemez, götüremez o kızı.
Ali!
Dur. Ben babanın arkasından gideceğim. Sen ablanları eve götür. Aylin de doktora gidecekti, tamam mı?
Tamam, merak etme. Ya bırak kardeşim. Ya bir şey söyleyeceğim. Ya çek kardeşim elini ya. Allah Allah, bir saniye.
Tamam Ferhunde Hanım, siz çıkabilirsiniz. Buyurun Ali Bey, ne istemiştiniz?
Hakan Almanya'ya gidiyormuş. Hakan Almanya'ya göndermeyeceksiniz Nedim Bey. Gitmeyecek.
Ali Bey.
Hakan Almanya'ya gitmeyecek Nedim Bey. Anlamıyor musunuz?
Ali Bey, beni dinleyin. Hakan'ı Almanya'ya ben göndermiyorum. Bunu kendisi talep etti.
Peki tamam, o zaman talebini geri çevireceksiniz. Gitmeyecek. Bakın, Berrin'le Hakan boşandılar. Çocuğun velayetini Hakan'a verdi mahkeme. Çocuğu alıp Almanya'ya götürecek. Benim kızım çocuğunu görmeyecek mi ya? Nasıl götürecek? Gitmeyecek. Göndermeyeceksiniz.
Bunlar çok üzücü şeyler Ali Bey. Ancak bu Hakan Bey'in vereceği bir karar.
Ya be adam, Hakan'ı Almanya'ya göndermeyeceksin. Açık konuşacaksın, gitmeyecek.
Sakin olun Ali Bey.
Sakin falan olmuyorum ya. Ulan ben kime konuşuyorum? Ben ne diyorum ya? Beni anlamıyor musun?
Sakin olun.
Ya olmuyorum sakin falan. Lan gitmeyecek işte. Lan!
Ne oluyor?
Tamam Ferhunde Hanım, siz çıkabilirsiniz. Boks yaptığımı bilmemeniz sizin adınıza talihsizlik oldu galiba. Bir dahaki sefere konuşarak anlaşmayı tercih edersiniz sanırım.
Ne oldu Ali?
Cemile, Hakan'ın Almanya'ya gitmesine sebep olan adam bu adam Cemile, tamam mı? Engel olacak adam da bu adam, tamam mı? Söyledim ama anlamıyor. 50 kere söyledim, dinlemiyor. Bir de sen söyle. Gitmesin Hakan Almanya'ya.
Sen adam olmazsın değil mi?
Cemile Hanım, Almanya'daki büroda çalışmaya Hakan kendisi istedi. Benim yapabileceğim bir şey yok. Bu onun kararı.
Tamam Nedim Bey. Duydun işte.
Yahu isterse engeller Cemile, söyle. Bir de sen söyle. Niye söylemiyorsun ya?
Tamam sus. Tamam, çok teşekkür ederiz. Kusura bakmayın Nedim Bey. Gel çıkalım.
Ya çocuk Almanya'ya gidiyor, anlamıyor musun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.